Mutlu günler sevgili spor severler. Ben Niyazi Öndaş. Bugün Yılport Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktaracağım. Evet sevgili spor severler, Samsunspor yeni sezon öncesi yaklaşık on futbolcu daha transfer edecek. Ulusal ve yerel basında yer alan haberlere göre Samsunspor hem yerli hem yabancı futbolcularla beraber toplam on transfer yapacak. Tabii bu on transfer neye baz alınarak yapılacak? Elbette kadrodan girecek yerli ve yabancı futbolcular e, göz önünde bulundurarak. Çünkü hali hazırda on dört yabancı kuralı olduğu için Samsunspor'un şu anda elinde yaklaşık on bir yabancı futbolcu var. Bu on bir yabancı futbolcuyla hangi futbolcularla yollar ayrılacak? Bunlar Erzurum kampı öncesi ve Erzurum kampı dahilinde netleşecek. Hali hazırda zaten yolların ayrılacağı futbolcularla Başkanımız Yüksel Yıldırım ve yöneticilerimiz bugün ve yarın olmak üzere bu hafta içerisinde bir araya gelip Erzurum kampı öncesi yolların ayrılacağı futbolcular belirlendi. Bu oyuncularla görüşülecek. Kim oyuncular kiralık olarak gidecek, kim oyuncular bonservislerini eline alarak karşılıklı anlaşma sağlanarak Samsunspor'dan ayrılacaklar. Ayrılıklar da sevdaya dahil, çünkü Süper Lig çok başka bir lig. Birincilik gibi değil. Bu ligi kaldıracak futbolcuların e, yer alacağı e, bir takım oluşturulmak zorunda. Aksi takdirde Giresun gibi, Ümraniyespor gibi çıktığımız gibi ya bir sene sonra ya da aynı sene düşme ihtimalimiz olabilir. Bu nedenle takımdan ayrılacak futbolculara da şimdiden yeni takımlarında başarılar diliyorum. Başkan Yüksel Yıldırım yeni transferler öncesi on futbolcu transfer edeceklerini her ne kadar açıklamasa da yakın çevresine bu tarzda bir yorumla, bu tarzda bir sözler sarf etti. Gelen bilgiler arasında eminim ki Başkan Yüksel Yıldırım transfer konusunda gerekeni yapacaktır. Samsunspor yönetimiyle beraber kesenin ağzını açarak birbirinden önemli transfere imza atacaktır. Önceki gün ajanslara düşen şöyle bir haber vardı sevgili spor severler. Marius, Belçika Ligi'nde oynayan on numara pozisyonunda hem forvet hem de forvet arkasında oynayan Trabzonspor'a önerilen bir futbolcu Marius. Bu futbolcuyla Samsunspor'un prensipte anlaşma sağladığı belirtildi. Bakalım bu transferle alakalı önümüzdeki günlerde daha çok netlik kazanacak. Çünkü hali hazırda Samsunspor pazartesi gününden itibaren yaklaşık dört futbolcuyu açıklayacağı gelen bilgiler arasında. Bu dört futbolcunun içerisinde bakalım Marius yer alacak mı? Çünkü Marius gerçekten çok kaliteli, Belçika Ligi'nin tozunu dumana katan bir oyuncu diyebiliriz. Yılport Samsunspor'da teknik direktör Hüseyin Eroğlu, e, geçtiğimiz günlerde ismi Samsunspor'la anılan eski Roma ve Milanlı futbolcu, Belçikalı, e, ülkesi Belçika milli takımında birçok kez e, formasını giyen Nainggolan'la ilgili açıklama yaptı. Samsunspor birçok oyuncuyla görüşüyor. Bunların başında Kingsley geliyor.
Kingsley'nin durumuyla alakalı da programın ilerleyen günlerinde bir e, yorum yapacağım sizlere. Bir bilgi aktaracağım. Nainggolan e, hiçbir şekilde görüşmediğimiz, e, ortaya atılan iddiaların ise asılsız olduğunu belirtti. Teknik direktör Hüseyin Eroğlu. E, bence Nainggolan gibi bir oyuncularla da görüşmemiz lazım. Çünkü bu kadroya ne kadar kaliteli oyuncu girerse e, takımın kalitesi, ligdeki tutunma e, isteğimiz o kadar artar diye düşünüyorum. E, her transfer sezonunda ismi Samsunspor'la anılan, benim de kadroda görmek istediğim, aslen Samsunlu dediğim, iftihar ettiğim, attığı gollerle, yaptığı ortalarla, asistlerle, frikikten attığı gollerle e, havalara uçtuğum Emrah Başsan e, Konyaspor'la prensipte anlaşma sağladı sevgili spor severler. Son gelen gelişme bu şekilde, ancak bu futbolcu son anda karar değiştirip Samsunspor'la anlaşabilir mi? Burada ihtimaller arasında, çünkü transfer döneminde hemen her şey bir anda oluveriyor. Her şey gibi oluyor transfer dönemi. Bu nedenle bence Emrah Başsan'la alakalı şu anda bitmiş bir şey yok ama oyuncu e, Konyaspor'a söz verdiği yönünde bir bilgi aldım. Prensipte anlaşma sağladı ama prensipte anlaşma oyuncu sağlık kontrolünden geçecek. Son bir görüşme daha olacak. Hani sadece son görüşme öncesi transferin önünü bağlamak için bir yapılan bir anlaşmadır prensipte anlaşma. Birçok e, futbol piyasasında, futbol transfer sezonlarında prensipte anlaşılıp da vazgeçilen transferlere de şahit olduk. Hem Samsunspor'da hem de Türkiye'nin diğer kulüplerinde. Bu nedenle Emrah Başsan'da henüz bitmiş bir şey yok ama oyuncu yavaş yavaş Konyaspor'a gidiyor diyebiliriz. E, teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu Nainggolan transfer söylentilerini yalanlarken, iddialar asılsız derken bir yandan da Hüseyin Eroğlu hocamız Galatasaray'dan e, Taylan Antalyalı ve Emre Kılınç'la görüştüklerini ifade etti. E, hatırlayacağınız üzere Samsunspor'un teknik direktörü Hüseyin Eroğlu eğer Samsunspor'da göreve gelmeseydi Galatasaray'ın altyapısından sorumlu, A takımda da ya da sportif anlamda bir görev alacak kişiydi. Ancak Samsunspor'a gelmesinin ardından bu e, süreç Galatasaray'la alakalı e, gelişmeler rafa kaldırıldı. Bu nedenle Hüseyin Eroğlu'nun Galatasaray kulübüyle, yöneticileriyle ve ayrıyetten e, antrenörleriyle arası çok iyi. Bu nedenle Hüseyin Eroğlu hocamız Galatasaray'dan istediği futbolcuyu e, alabilecek kapasiteye, bilgiye, e, ikili ilişkilere sahip bir teknik adam. Bu nedenle Emre Kılınç ve Taylan Antalyalı eğer Galatasaray'dan ayrılırlarsa, Türkiye'de forma giymek isterlerse yüksek ihtimalle Samsunspor'un formasını giyecekler. Yalnız Tayland'da şöyle bir şey var. M L S Ligi'ne transfer olmak istiyor bu oyuncu. Özellikle Amerika'dan birbirinden önemli talipleri var. Bakalım oyuncu eğer Türkiye'de kalmak isterse bana sorarsanız kesin yoluyla Samsunspor'da forma giyer. Ancak yabancı yurt dışında forma giymek istiyorum derse Samsunspor'da oynaması çok zor. Bunu da buradan belirtelim. Samsunspor'dan Georgios Ata sevgili spor severler, Olympiakos'un sol kanadında oynayan, geçtiğimiz sezon otuz beş kırk maç arası istatistiğe sahip olan e, Georgios e, kırmızı beyazlı kulüple yollarını ayırdı.
Geçtiğimiz sezon zaten Olympiakos çarkantılı bir sezon geçirmişti ve kadrodaki birçok futbolcuya yolların ayrılacağı belirtilmişti Yunan ekibinde. Samsunspor'da bu ayrılıkları iyi değerlendirerek buradan futbolcu avına çıktı diyebiliriz. Georgios bugün itibariyle Olympiakos'tan olan sözleşmesini karşılıklı anlaşarak feshetti. Oyuncu Türkiye'ye gelmek istiyor. Samsunspor'un projesini beğendi. Bakalım Yunan basınında yer alan habere göre de Samsunspor Georgios'ta prensipte anlaşma sağladı yönünde öne çıkan haberler var. Tabi transfer döneminde az önce de dediğim gibi prensipte anlaşma sağlansanız bile resmi protokoller imzalanmadığı sürece, bunu geçmişte teknik direktör konusunda da yaşadık, futbolcu konusunda da yaşadık. E, Resmi imzalar atılmadığı sürece isterseniz prensipte iki kere üç kere anlaşın. Her şey resmiyete dökülene kadardır. Ee, önceki gün özellikle transfer marketing e, hesabının paylaşımına göre Samsunspor yüzde yetmiş beş oranla Eden Hazard'ı transfer edecek yönünde bir söylenti vardı. Bu iddialar her geçen gün daha da bir kabarmaya başladı. Önceki günde Samsunspor'un birçok fan sayfaları Eden Hazard'ı Başkan Yüksel Yıldırım'ın ısrarla kadroya katmak istediği, bu nedenle e, Samsunspor'un Eden Hazard transferinde önemli bir yol kat ettiği belirtilmişti. Ancak kulüp yetkilileri her ne kadar açıklama yapmasa da birçok diğer fan sayfalarda Samsunspor'un Eden Hazard'da herhangi bir girişimde bulunmadığını yazdılar. Bakın arkadaşlar, transfer döneminde her şey olabiliyor. Şimdi Balotelli'nin Adana, Adana Demirspor'a geleceğini kim umardı? Ya da Eto'o'nun Antalyaspor'a transfer olacağını kim umardı? Her sene üç büyüklerle anılan bir futbolcuydu. Bence Eden Hazard'ın Samsunspor'la anılması çok normal. Çünkü Samsunspor Türkiye'nin en güçlü, en kaliteli, en maddi, manevi ve tesisler anlamındaki idol takımlarından, kulüplerinden biri. Eden Hazard eğer Samsun'un e, bu e, isteğini, arzusunu, bununla beraber e, maddi, manevi anlamdaki gücünü görürse, gelirse de buna kimse şaşırmasın. Zaten kariyerinde son dönemlerde kötüye iniş, e, inişe geçen bir futbolcu. Belki de Samsunspor'la bir sıçrama yapmak ister. Çünkü Türkiye'de ve Anadolu'da birçok futbolcu forma giyip eski günlerine kavuşup Arap ülkelerine ya da İngiltere'ye, Amerika'ya transfer yapabilen futbolcular var. Bunu da görmezden gelmeyelim. Evet sevgili spor severler, transferden çok konuşuyoruz ama takımdan ayrılan futbolcular da bir bir netlik kazanıyor. Mücahit Albayrak'a talip olan Kocaelispor şimdi de gözüne Yusuf Abdioğlu'nu kestirdi. Kaptan Yusuf Abdioğlu'nun takımdaki geleceği şu an net olmadığı için net bir şey de söylemiyoruz ama e, Kocaeli basınında yer alan habere göre Yusuf Abdioğlu yüzde doksan dokuz Kocaelispor'a transfer olacak. Abdioğlu geçtiğimiz e, sezonlarda zaten Hatayspor'da, Süper Lig'de çok az forma giymiş. Daha çok birinci Lig'de Altınordu, Ankaragücü, Hatayspor'da forma giyip Samsunspor'a transfer olmuştu. Tam bir birinci Lig'in yerli futbolcusu diyebiliriz. Ancak takımda kalıp kalmayacağı henüz netlik kazanmadı.
Yüksek ihtimalle Kocaelispor Mücahit Albayrak ve Yusuf Abdioğlu'nu e, kadrosuna katıp e, ardındansa Ahmet Sagat'ı kadrosuna katmak istiyordu ama Samsunspor yönetimi bununla alakalı herhangi bir girişimde, herhangi bir görüşmede bulunmadığı için Kocaelispor eski, bir diğer eski Samsunsporlu golcü futbolcu Atabey Çiçek'i kadrosuna kattı. O, onlara da hayırlı uğurlu, uğurlu olsun diyorum. Göztepe e, Ahmet Sagat için çok ısrarlı. Ali Ülgen'le bir akis daha yine e, kadrosuna katmak istiyor. Yani Samsunsporlu futbolculara e, transfer teklifi eden edene, şampiyon takımın şampiyon futbolcularına. E, bu arada Samsunspor Teknik Direktörü yaptığı bir diğer açıklamada Kingsley ile e, görüştük dedi ama sonunu bağlamadı. Kesin bu futbolcuda sağlık problemi ya da kronik sakatlık ya da maddi anlamda e, son bir pürüz çıktı galiba. Bu nedenle hala resmi bir açıklama yapılmadı kulüpten. Çünkü Hüseyin Eroğlu hocamız da dünya çapında tanınmış e, kariyerli futbolcularla görüşüyoruz. Bunlardan biri Kingsley demişti. Kingsley ile hala hazırda herhangi bir anlaşma yok. Önümüzdeki günlerde bu olayın detayı gün yüzüne çıkacak ama yaklaşık bir haftadır imza atılmayan bir futbolcuyla bence Samsunspor'un bu saatten sonra anlaşması çok zor. Ee, önümüzdeki hafta yani pazartesi günden itibaren Samsunspor üç dört yeni transferini açıklayacak sevgili spor severler. Buraya dikkat. Çünkü bu üç dört transferin iki tanesi yabancı olacak yüksek ihtimalle ve ses getirecek, dünya çapında Avrupa'da ses getirecek bir e, transfer hamlesi olabilir Samsunspor'dan. Zaten üç Temmuz'da hali hazırda Erzurum kampı başlıyor. Bunu da dikkate alacak olursak bence Erzurum kampı öncesi bu yapılacak transferler hem şehrin havaya girmesi hem de Süper Lig'deki diğer kulüplerin Samsunspor'u daha iyi tanıması için bence çok önemli. Bugünlük sizlere Samsunspor'la ilgili aktaracağım e, konular, e, haber başlıkları bu şekildeydi. Elimden geldiğince sizleri iki günde bir videolu haberlerimle bilgilendirmeye çalışıyorum. Sizlerden tek ricam e, videolarımızı beğenip paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. on beş Temmuz'da da Samsunspor'umuzun kombinesini, kale arkası kombinesini kazanan şanslı taraftarımızı, öğrenci kardeşimize açıklayacağım. Buradan Ramazan Semiz abime de çok teşekkürlerimi sunuyorum. Her sene olduğu gibi bu sene de yine sponsorumuz oldu. Samsunspor'la ilgili yaşanan en son gelişmeleri takip etmek için ve yorum kısmına istediğiniz yorum yazmak için bize takip edip kanalımıza abone olursunuz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.